Evet ya, C S iki bayağı iyi.
Allah sizin belanızı versin. Bu ne kanka?
Evet kanka, C S iki bayağı güzel olmuş.
Aynen kanka, C S iki optimizasyon sorunu çözüldü ya. C S iki sorunlar halledildi ya.
Bu ne oğlum, Inferno'yu da gördüm ben bir yerde.
Kanka sonra C S iki'de niye az F P S alıyoruz? Orospu çocukları iki kat map yapmışlar amına koyayım.
Bayağı iyi oyun, bayağı iyi.
Şey mi amına koyayım? Boost yaparak Mirage'e mi geçiyoruz buradan? İkinci yarı Mirage mi oynayacağız? Ne yapacağız? Emin boost yapak mı lan? Dur bakalım, belki çıkabiliyoruz Mirage'e amına koyayım. <laughs> Şuradan gelsene bir boost yapalım.
What, what the fuck are you doing?
Guys.
Mirage? Mirage in
Siz de benim C'mi, siz de C. Benim İngilizceye bir luksana ya.
Mirage in top, top beyler. Top mu top mu ne?
Kanka.
<laughs> Ben de dedim onu.
Allah kahretsin.
Connector'dayım ben şu an. Connector keyfi.
Allah aşkına dur, eğil bir. Eğilsene bir daha. Bu ne oğlum? Connect'teyiz harbi.
Bayağı iyi oyun. Dur Connect'ten çık. Amına koyayım.
Ah lan.
Vallahi yedim.
Şu merdivene atlasam her şey çözülür gibi. Aman koyayım. Hiç yoktan yere kırk can kaldı ya la. Emin rakip.
Aa dur amına koyayım. Map'in yarısı yok, sen ne diyorsun?
Emin arkanda arkanda.
Sağ ol ya, kırk can kal bıraktın.
Sana benim.
My dick ugly bro.
Ee, one, one mirage guys. One mirage.
Oğlum şu an Talas'tayım amına koyayım.
One mirage.
Kadir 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 Kadir. Yanıma gelsene.
Bir saniye, şuna bir şuna bir one tap attıktan sonra geleceğim.
Yanıma gel yanıma. Gel gel, siktir et onu, siktir et, yanıma gel. Gel gel buraya gel. Buraya gel.
Bu ne oğlum?
Acil gel acil. Gel.
Kanka şey gibi olmuş. Mirage'in saklambaç map'i gibi amına. Ş- şuraya. Eyvah eyvah.
Hocam abi Mirage'de şuraya baksana be. Neredesin oğlum?
Ya Palas'a gideceğim diye düştüm aşağıya.
<laughs> Aşağı düştüm. Bu C S iki yapmış ya şöyle.
D S iki. Ya her seferinde kanıyorum şu tuzağa amına koyayım ya.
Neredesin oğlum sen?
Lan.
Neyse, dur benden izle bak.
Bu ne oğlum?
Bayağı iyi.
Neredeydi lan?
Dur sen beni takip et.
Kanka şu şorta geçebilirsek aslında var ya, her şey çözülür gibi.
Sağdan.
Ne diyorum ya?
<laughs> Nereden geç?
Ananı sikeyim, harbi şortlayım.
Burada aşağı beni görebiliyor musun aşağıda?
Neredesin lan sen?
Kanka harbi Mirage'deyim şu an. Mirage short'tayım. Evet arkadaşlar yenilenmiş Mirage. C S ikinin Mirage'i. Neredeyim amına koyayım ya? Algılarım yok oldu şu an ya. Ne gerçek ne sahte anlayamıyorum şu an.
Burası ne? City Spawn'da mıyız amına koyayım?
Ne?
Şu burası City Spawn galiba bak işte.
Burası şey şey e, mide bağlanan yer var ya. Mid, midin o kırıldığı duvar değil mi orası, değil mi orası?
Windows işte. Kim?
Jungle tarafı, jungle. Window değil de jungle.
Aynen aynen Windows Jungle tarafı.
Aynen aynen neler yapıyor piçler ya.
Aynen aynen neler yapıyor piçler.
Bu ne oğlum? Palasın içi gözüküyor ha.
Oğlum ben kayboldum şu an. Gözüküyor gözüküyor.
Yukarıya baksana yukarıya. Yukarıda tam tam map amına.
<laughs> Tüh ya bu C S ikinin optimizasyonu niye böyle kötü ya acaba?
C S iki niye F P S düşüklüğü niye oluyor ya? Amına koyayım adamlar optimizasyon düzelttik.
Biri şeyde, biri Palace'da, diğeri de City Spam Nuke.
Sen adamlar şey optimizasyon düzelttik diyor ama aslında şey nükün üstündeki mirici falan siliyorlar böyle. F P S'i öyle yükseltiyorlar orospu çocukları. Beyler şimdi iyi izleyin. Nükten bir bomba atacağım. Mirage'deki adamı vuracağım bunlar. İzle. Ananı avradını. Kanka harbi palasa gitti lan.
Şu an Palace'ın içindeyiz.
Bu ne oğlum ya?
Yolum yokuştu.
Lan!
Nerede adam?
Beni izle... <laughs> Emin palasın girişindeyim oğlum. Saygısızlık olmazsa yapacağınız oyunu sikerim. Hop enayi A P'sini çaktık aga. İdiot herif ya.
Okay, okay, nigger, okay.
Hepimiz aynıyız, ırkçılık yapmayın.
No to racism. No to racism. Sen de öl de alayım o A P'ni.
Gir canım.
Şimdi izleyin nasıl adam vurulur. Bu kadar diyeyim Allah.
Bizim bir önceki girdiğimiz map Mirage miydi?
He. Mirage'de öğrenmiştik.
He. Tepe tepeye bindiriyorlar <laughs> mapleri. Bir sonraki oyunumuzda da şey gelecek diyebilir miyiz?
Kanka üçü bir anda kat kat. Ananı sikeyim.
Şu an bir şeyler oluyor. B mi oynuyorlar lan?
Ver şunu artık. Bu skinin de çok güzel parladı.
Ananı sikeyim.
Oyun gidecek.
Aaaa! Low. Defuse bro, defuse, defuse, defuse.
Escape, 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 escape.
I defuse it your mom. Eşeğin İngilizcesi neydi?
Belli ya C S iki'de neden yeni rank sistemi getirdikleri. Baksana amına koyayım, iki map aynı anda oynuyorsun.
Şey bir de maplerin de rankı olacak. Mesela Mirage'de global olurken Dust iki'de silver falan olabiliyorsun.
<laughs> Peki bu iki map'in rankını birleştirince ne olacak?
Ama bu bir başka videonun konusu.
İnersin. Vent'ten in hemen. Window'daymış.
Wow, relax. It's me here. Relax.
Calm.
Relax bro, relax.
Keep calm. Figo is playing.
I'm Cristiano.
Hello, I'm Cristiano Ronaldo.
Oh, baklava, baklava, hacı, hacı.
<laughs> What?
Kebab, kebab.
Kebab?
Kebab.
I'm from Turkey and Portugal. I'm Cristiano.
Hello, I'm Cristiano Ronaldo.
You are Mesut Özil.
Yeah, yeah, Mesut Özil Fenerbahçe. My team is Fenerbahçe. You know Fenerbahçe?
Lan Molotov'a bak nasıl yandı
Do you love Fenerbahçe?
No.
I'm, I'm gonna kill myself.
G G guys.
Hey.
I fucked Galatasaray.